Herkese selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve güncel gelişmelerle yeniden sizlerleyim. İlk olarak NASA ile başlıyorum. NASA yeni süpersonik bir jeti piyasaya çıkarıyor. NASA'nın yeni çıkardığı X elli dokuz uçağı minimum ses patlamasıyla süpersonik hızlara ulaşabiliyor. Lockheed Martin tarafından geliştirilen uçak NASA tarafından geliştirilen canlı yayında tanıtıldı ve uçağın havada ne kadar sessiz olabileceğinin bir göstergesi olarak uçuş testi canlı olarak yayınlanacak. NASA iki bin on sekizden bu yana X elli dokuzun gürültü kirliliği veya ses patlaması yaratmadan şehirlerin üzerinden uçabileceğini iddia ediyor. Bu test uçuşu altı yıllık projede önemli bir dönem noktasına işaret ediyor. İlk uçuş testi YouTube'un yanı sıra NASA uygulaması ve NASA'nın yayın hizmeti üzerinden yayınlanacak. NASA insanlara ilk uçuş sırasında jetten duydukları sesler konusunda anket yapılacağını belirtti ve toplanan veriler düzenleyicilere gönderilecek ve süpersonik jetlerin kullanımını sınırlayan yeni kuralların geliştirilmesine yardımcı olmak için kullanılacak. A B D Federal Hükümeti elli yılı aşkın süredir tüm sivil süpersonik jetlerin karada uçmasını yasaklamıştı. Jetin ilk kez iki bin yirmi birde uçması planlanıyordu. Ancak yapılan ilk uçuş hala Quest misyonunda önemli bir kilometre taşını temsil ediyor. NASA iki bin yirmi yedi yılına kadar yeni uçağın uçuş sesini azaltmak konusunda etkileri hakkında daha kesin sonuçlara sahip olmayı hedefliyor. Süpersonik jet uçaklarının yere yakın uçmasına izin veren yeni yasalar geçecek olursa yüksek hızlı ticari uçuşlar gerçeğe dönüşebilir. Uzmanlar bu uçağın A B D'deki sivil havacılığı yeniden şekillendirebileceğini söylüyor. Ve Hollanda'da Kur'an-ı Kerim'e alçakça saldırı. Hollanda'da ırkçı ve aşırı sağcı Batı'nın İslamlaşmasına karşı vatansever Avrupalılar yani Pegida hareketi liderinin planladığı Kur'an-ı Kerim'e saldırı eylemine müdahale eden grup ile polis arasında arbede çıktı. Polis tarafından yapılan yazılı açıklamada Pegida, Hollanda'nın bir kentinde belediyeden izin aldığı ve Kur'an-ı Kerim yakma eylemine karşı bir grubun gösteri yaptığı belirtildi. Açıklamada söz konusu grubun Kur'an-ı Kerim'e yapılan saldırıya müdahale etmek istediği ifade edildi. Grup üyeleri ile polis arasında çıkan arbede nedeniyle Pegida'nın gösterisinin sona erdirildiği bilgisine yer verilen açıklamada polis talimatına uymadıkları gerekçesiyle üç kişinin gözaltına alındığı, üç polis memurunun ise hafif yaralandığı bildirildi. Pegida liderinin de polis tarafından koruma altına alındığı kaydedildi. Fas kökenli belediye başkanı yaptığı açıklamada Hollanda'da kutsal bir kitabın yakılmasının yasak olmadığını aktardı. Böyle bir eylemin insanları etkilemesinin anlaşılabileceğini belirterek şiddete başvurmalarının kabul edilemez olduğunu söyledi. Aynı bölgede belediye meclis üyesi olan Yıldırım Usta yaptığı açıklamada fikir özgürlüğü bahanesi altında yapılan bu açıkça nefret suçu görmezden gelindi. Polisin köpeklerle Müslüman göstericilere karşı tutumu sadece gerilimi tırmandırmaktan öte bir işe yaramadı. Toplumumuzu korumak ve nefret eylemlerine karşı güçlü bir duruş sergilemek amacıyla belediye meclisinde daha etkin önlemler alınması için çeşitli girişimlerde bulunacağız ifadesini kullandı.
Ve geçiyorum Amerika. A B D'de kongreden onay çıkmaması sebebiyle Ukrayna'ya yönelik askeri yardımların bir süreliğine durduğu açıklandı. A B D, Ukrayna'ya tahsis edilen son askeri yardım paketini de teslim etmişti. Son paketin de teslimiyle birlikte A B D'nin Ukrayna'ya yardımları resmen durmuş oldu. Açıklama A B D Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby'den geldi. Kirby'nin Perşembe günkü Beyaz Saray basın briefinginde yaptığı açıklamaya göre destek programı için tahsis edilen paranın tükendiği belirtildi. Kirby, destek için fon sağladıkları son paketi yayınladıklarını, sağlanan yardımın artık durma noktasına geldiğini, Rusların gerçekleştirdiği saldırıların giderek arttığını ve bu hafta başında da bahsedildiği üzere kirli işlerini yapmak için Rusya'nın Kuzey Kore balistik füzelerini kullandığını, dolayısıyla şu anda özellikle de bu kış aylarında ihtiyacın çok ciddi boyutlarda olduğunu ifade etti. Ayrıca Kirby, yardımları onaylaması gereken kongreye de çağrıda bulunarak işte bu nedenle kongrenin ulusal güvenlik ek talebi konusunda harekete geçmesi ve daha fazla fon almamız kritik önem taşıyor dedi. A B D'nin Ukrayna yardımlarını sürdürmesi için kongre onayının sağlanması gerekiyor ve altmış bir milyar dolar tutarındaki yardımların kongre tarafından onaylanması uzun süredir bekleniyor. Ve Rusya A B D'yi Dünya Savaşı başlatmakla suçladı. Rusya, A B D ve İngiltere'nin Yemen'deki Husi gruplarına yönelik saldırılar artmaya devam ederken Rusya, A B D Başkanı Biden'ın Dünya Savaşı başlatma suçlamasıyla yargılanmasını talep etti. A B D ordusu cumartesi günü şafak vakti Sana Uluslararası Havaalanı çevresi de dahil olmak üzere Husi bölgelerine yeni baskınlar başlattı. Yemen'deki Husi grubunun Yüksek Siyasi Konseyi üyesi El-Huti, Amerikalı ve İngilizleri ülkelerine dönmeye ve İsrail gemilerini korumak yerine ırkçılıkla mücadeleye odaklanmaya çağırdı. Husi grubundaki kaynaklar, Amerikalıların ülkeyi işgali olarak adlandırdıkları bir olaya izin vermeyeceklerini belirterek saldırılara cevabın yakın zamanda verileceğini belirtti. Rusya Duması'nın başkanı Volodin, A B D ve İngiltere'nin Yemen'e yönelik saldırılarına yanıt olarak A B D Başkanı Biden'ın yargılanması çağrısında bulundu. Volodin, seçmenlerin dikkatini Ukrayna'daki başarısızlıklardan ve A B D'nin sorunlarından uzaklaştırmak için Biden'ın küçük, zaferle sonuçlanacak bir savaşa ihtiyacı olduğunu söyledi. Rusya'nın Birleşmiş Milletler Büyükelçisi Nebenzia, Amerika ve İngiltere'nin saldırılarını bariz silahlı saldırı olarak nitelendirerek kınadı. Londra ise askeri saldırıların meşruluğunu savundu ve meşru müdafaa amaçlı hareket ettiğini yineledi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres, A B D ve İngiliz saldırılarının ardından tüm tarafları gerginliği azaltma çağrısında bulunarak gemilerini Kızıldeniz'deki Husi saldırılarına karşı koruyan ülkelere uluslararası hukuka uyma çağrısında bulundu. Körfez İşbirliği Konseyi ülkeleri, Yemen'in çeşitli yerlerinde gerçekleştirilen askeri operasyonlara ilişkin itidal ve gerilimin tırmanmasından kaçınma çağrısında bulundu. Bu yapılan çağrıların sanki bir etkisi oluyor. Ve ayrıca Avrupalı diplomatlar Avrupa Birliği'nin önümüzdeki hafta Kızıldeniz'de seyirseferin korunmasına yardımcı olacak bir kuvvet gönderme olasılığını tartışacağını söyledi. Ve Paris'ten yapılan açıklamada Husilerin Kızıldeniz'deki gemilere yönelik saldırıları yoluyla bu bölgesel gerilimin sorumluluğunu taşıdığını belirterek Husilerin saldırılarını derhal durdurmalarını talep ederek ülkelerin harekete geçme hakkına sahip olduğunu kaydetti.
Ve Ruslar kendi uçağına vurdu. Sovyet döneminden kalan Rusya'nın en önemli uçaklarından A elli Azak Denizi üzerinde kayboldu. Rus Telegram sayfaları uçağın bizzat Rusya tarafından düşürüldüğünü öne sürerken Ukrayna kanadı ise hava kuvvetlerinin A elliyi düşürdüğünü iddia ediyor. iki bin yirmi iki yazında karşı taarruza geçen Ukrayna ordusu Rus işgali altındaki birçok şehri geri alırken sabotaj saldırılarının adresi ise Kırım Yarımadası oldu. Putin tarafından dokuz yıl önce el konulan Kırım'ı geri almayı hedefleyen Ukraynalılar bölgeye defalarca havadan ve denizden saldırıda bulundu. Nisan iki bin yirmi ikide Ukrayna ordusu Rusların Karadeniz'deki en büyük gücü olan Moskova gemisini Neptün füzeleriyle batırdı. Bu tarihten itibaren Rus ordusu Kırım'a yönelik denizden saldırılara daha açık hale geldi. Ekim iki bin yirmi ikide ilk kez Kerç Köprüsü'nü havaya uçuran Ukrayna ordusu ilerleyen aylarda benzer bombardımanlarını sürdürdü. Ukrayna medyasında çıkan habere göre Rusya'nın Sovyet döneminden kalma düşman füzelerini tespit eden A elli model uçağı düşürüldü. Casus uçağı olarak da bilinen A ellinin Rusya'nın elinde yalnızca iki adet kaldığı belirtiliyor. Ukrayna uçağın Azak Denizi üzerinde vurulduğunu öne sürdü ve A ellinin bizzat Ukrayna Hava Kuvvetleri tarafından vurulduğunu öne sürdü ve Rusya'dan ise konuyla ilgili resmi bir açıklama gelmedi. Rus Hava Kuvvetleri'ne bağlı bir Telegram sayfası ise saldırıyı doğruladı. Ukrayna'nın saldırıyı doğruladığını belirten sayfa, uçağın Rus ordusu tarafından yanlışlıkla vurulma ihtimalinde olduğunu belirtti. Ve Türk askerinin Aden Körfezi'ndeki görev süresi uzatılıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri deniz unsurlarının Aden Körfezi, Somali karasuları ve açıkları, Arap Denizi ve mücavir bölgelerde görev süresinin on Şubat iki bin yirmi dörtten itibaren bir yıl daha uzatılmasına ilişkin Cumhurbaşkanlığı tezkeresi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla gönderilen tezkerede Aden Körfezi, Somali karasuları ve açıkları, Arap Denizi ve mücavir bölgelerde vuku bulan deniz haydutluğu ve silahlı soygun eylemlerine karşı iki bin sekizde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarının alındığı anımsatıldı. Tezkerede bu kapsamda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin on Şubat iki bin dokuz tarihli kararıyla T S K unsurlarının söz konusu bölgede görev yapması için bir yıl izin verildiği hatırlatıldı. Bugüne kadar birer yıllık yetki süresi on üç kez uzatılan tezkerede Türk Silahlı Kuvvetleri deniz unsurları konuşlandırılmak suretiyle bölgede seyreden Türk bayraklı ve Türkiye bağlantılı ticari gemilerin emniyetinin etkin şekilde muhafaza edilmesi, uluslararası toplumca yürütülen deniz haydutluğu, silahlı soygun eylemleri ve denizde terörizmle müşterek mücadele harekatlarına aktif katılımda bulunulması, anılan bölgelere yapılan insani yardım faaliyetlerine destek verilmesi, Türk Silahlı Kuvvetleri deniz unsurlarının harekat etkinliğinin ve bölgeye ilişkin tecrübesinin artırılması sağlanmış, bu alanda ilgili ülkelerle işbirliğinin sürdürülmesine yönelik milli politikanın dengelenmesi ve Birleşmiş Milletler sistemi içinde bölgesel ve küresel ölçekte oynadığımız rolün ve görünürlüğümüzün pekiştirilmesi temin edilmiştir ifadeleri kullanıldı.
Türkiye'nin deniz haydutluğu ve silahlı soygunla mücadelede uluslararası işbirliğinin geliştirilmesine önem verdiği, bu alanda yürütülen çabaların en başından beri desteklendiği ve Birleşmiş Milletler, NATO ve Avrupa Birliği ile Uluslararası Denizcilik Teşkilatı bünyesindeki çalışmalara aktif olarak katıldığı belirtildi. Ve Almanya'dan tepemizin tasını attıran bir harita paylaşımı. Alman yayın organı harita üzerinde sözde Kürdistan bölgesinden söz etti ve bununla yetinmeyerek teröristlerden savaşçılar şeklinde bahsedildi. Türkiye, Suriye ve Irak'taki terör örgütü ve uzantılarına ait hedeflere hava operasyonlarını düzenliyor. Bu börtü böceklere ait barınaklar ve sığınaklar kullanılmaz hale getirilirken sözde karargahlar da hedef alınıyor. Almanya'nın kamu yayıncısı ise Türkiye'nin bölgedeki operasyonlarıyla ilgili haberinde sadece kullandığı görselle değil seçtiği ifadelerle de tepki topladı. Türkiye, Irak ve Suriye'nin işaretlendiği haritada sözde Kürdistan mesajı verilmeye çalışıldığı görüldü. Türkiye'nin Suriye ve Irak'a hava saldırılarında ölenler başlıklı haberde Türk ordusunun Suriye'nin kuzeyinde ve Irak'ta hava saldırıları düzenlediği belirtildi. Türk Savunma Bakanlığı'nın yirmi dokuz P K K mevzisinin imha edildiğini açıkladığı notuna yer verilerek hedefler arasında mağaralar, sığınaklar ve petrol tesisleri vardı denildi. Tepki çeken üslubunu teröristlere savaşçılar diyerek sürdüren Alman yayın organı Irak'ın kuzeyindeki operasyonlar kapsamında yirmi P K K'lının öldürüldüğünü aktardı. Ayrıca haberde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Emniyet ve İstihbarat Teşkilatlarının başkanlarıyla olağanüstü toplantı yapma kararına da vurgu yapıldı. Ve Yunanistan Savunma Bakanı Dendias, havacılık sanayi alanında Türkiye'nin Yunanistan'dan çok daha önde olduğunu belirtti. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias, Katimerini gazetesine verdiği demeçte bin dokuz yüz seksende Türkiye nerede, biz neredeydik? Bir de bugün. iki bin yirmi dörtte Türkiye ve biz nerede bulunuyoruz? Ona bakın. Türkiye atılımlar yaptı, biz de geriye doğru adımlar attık. Bu kabul edilemez ifadelerini kullandı. Yunan havacılık sanayisi ve Yunan savunma sanayisinin ciddi sorunlara sahip olduğunun altını çizen Dendias, şu ana kadar elimizde ne var? Hiç ya da hiçe yakın yerli üretim şeklinde konuştu. Dendias, ülkesinin silahlı kuvvetlerinin ihtiyaçlarını karşılamak için harcanan büyük miktardaki paraya rağmen bu durumun kabul edilemez olduğunu vurguladı. Yunanistan'ın imkan ve ihtiyaçlarına yönelik havacılık sanayi alanında daha iyi bir konuma gelebileceğini kaydeden Dendias, mevcut durumdan memnun olmadığını dile getirdi. Yunan Hava Kuvvetleri'nin normal şekilde çalışan havacılık sanayisi olmadan ayakta duramayacağının açıkça gördüğünü söyleyen Dendias, gelecek günlerde ülkenin üretim potansiyelinin genelkurmayın ihtiyaçlarına nasıl ilişkilendirilebileceğini gösteren bir yasa tasarısı sunacaklarını açıkladı. Yunanistan'ın A B D'den F otuz beş savaş uçakları alacağını belirten Dendias, piramidin sadece zirvesine silah sistemlerini ekleyip piramidin tabanındaki sorunları göz ardı ederek ilerleyemeyiz. F otuz beşleri olan ama yeterli nakliye uçağı olmayan bir hava kuvvetleri modern bir hava kuvvetleri değildir dedi. Yunan Deniz Kuvvetleri'ne ait fırkateynlerin kullanılabilirliğin ele alınması gerektiğini vurgulayan Dendias, fırkateynlerin sadece denize açılmasının önemli olmadığını, aynı zamanda tüm sistemlerin çalışır durumda olması gerektiğini kaydetti. Bir dizi Meko sınıfı fırkateynin modernize edilmesi gerektiğini hatırlatan Dendias, Yunan filosunun ekonomik kriz öncesindeki seviyelere ulaşmasının önemine işaret etti.
Dünyada ve Türk İslam dünyasında neler oluyor? Savunma sanayinde nasıl gelişmeler yaşanıyor? Hepsi ve daha fazlası için takipte kalmaya devam. Bir sonraki videoda yeni konularla tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.